Üstümde çok tatlı bir renkte pantolon var. Kesimi etek gibi görünen bir pantolon bu. Üstüne de içindeki tonlardan bulunan veya ona gönderme yapan bir gömlek giydim.
Fiyatı ne kadarmış?
Altımdaki pantolon 190 liradan 120 liraya inmiş. Gömleğim 169 lira, terliklerim de 160 lira.
Bu arada dün yaşanan kayıp çanta olayında kimin parmağı olduğunu düşünüyorsun?
Yani ben yapmadım bunu. Yapacak olsaydım da ben zeki bir kızım. Gidip kendi yatağımın altına saklamazdım. Komik yani.
Bu olayı birisi senin üzerine mi yıkmaya çalışıyor peki?
Yani kesinlikle bu zaten benim üstüme yıkılmaya çalışan bir şey. Bunu ya <laughs> yaptıysa Sabiha yapmış olabilir. Hiçbiri yapmadıysa da Nur belki kendini biraz ön plana atmak istediği için, biraz onun konusu konuşulsun istediği için, biraz şov yapayım istediği için kendi kendine gizlemiş de olabilir.
Peki Nur neden böyle bir şey yapmış olabilir?
Nur'un bunu yapmasının sebeplerinden biri olabilecek şey de takipçilerini çok önemsiyor. Oradan gelecek sponsorları, oradan gelecek takipçileri. Bunları çok önemsediği için biraz kendimi ön plana çıkarayım, ekranda daha fazla görüneyim. Belki de yapmaya çalıştığı şey buydu ve beni lekeledi bununla. Bu çok ayıp bir şey. Umarım bu olay böyle değildir. Çünkü Nur'a hiç yakıştıramam eğer böyle bir şey çıkarsa bu olayın sonu.
İmaneciğim, Nur'un zaten program başlamadan önce belirli bir takipçi kitlesi vardı. Nur daha bunda nasıl takipçi oynayabilir, ne yapabilir? Kendi çantasını alıp saklayıp, çantamı sakladım, takipçilerime oynayayım, ay gündem olayım mı yapacak? Ne yapacak İmani? Nerede mantık ya? Hani sen çok ben mantıklı konuşurum. Ben asla böyle şeyler yapmam. Bir kere bunlar benlik değil, mantığıma aykırı şeyler deyip deyip duruyordun. Hani nerede mantık İmani? Nerede?
Yeşil cin bir etek var. Bu eteği çok sevdim ama istediğim gibi bir üst kısmına istediğim bir kombin yoktu. Sadece eteği göstermek için siyah bir atlet giydim.
Üzerindekilerin fiyatını biliyor musun?
Eteğin fiyatı 49 TL, üzerimdeki atletin fiyatı 29 TL.
Çantayı kimin sakladığını düşünüyorsun Sanas?
Bence kimse bu çantayı almamış. Ya Nur kendisi yapmıştır. İmani yaptı diye bir sebep olamaz benim kafamda. Ben böyle bir şey söylemem hiçbir zaman. Eğer kızların herhangisi yapmış olursa büyük bir kötülük yapıyordur bize. Cuma günü bir saatte alışveriş gerçekten imkansız görünüyor. Fiyatları da söyledim. Alışverişime devam ediyorum dış ses.
Diğer kombinini de deniyor Sanas.
Kahve tonlarında bir elbise var üzerimde. Çok sade. Bunu bayağı bir kemerle falan süslemem gerekiyor. Bilmiyorum, jüri benim üzerimde böyle toprak renklerini çok fazla sevmiyor. Ama ben kendim bu renkleri, kahve tonlarını sevdiğim için hep bunları deniyorum.
Dün gece ne olduğundan bahsedebilir misin?
Ya dün gece ben özel bir nedenden dolayı telefonda konuşuyordum. Beraber kalıyoruz biliyorsunuz. Telefonda konuşurken bağırıyordum. Yani insan sinirlendiğinde fark etmez etrafında kimin olduğunu. Birdenbire bir çıkış yaptı İmani. Bağıra bağıra sen burada konuşamazsın, sen burada kimseyle tartışamazsın böyle yüksek sesle. Ama ben artık yüksek sesle tartışmayı onlardan öğrendim.
Dün İmani ve Sanaz'ın tartışmasını duydum. Yine olduğu gibi hepimize yaptığı gibi o mimikleriyle, o jestleriyle gene insanı çileden çıkarttı İmani. Bu konuda Sanaz haklı. Ayrıca Rabia ve İmane, yaptığınız yetmedi mi? Luna Park'a çevirdiniz burayı. Bu kadar canınız oyun oynamak istiyorsa siz çıkın gidin buradan. Ama unutmayın ki siz burayı Luna Park'a çevirirseniz en çok jeton bizde var. En çok biz eğleniriz.
Peki bu üzerindeki elbisede karar kıldın mı?
Ben başka kombinlerde denemeye çalışacağım bugün. Çünkü böyle rahatlıkla seçim yapsam jüri bitirir beni. <laughs>